Merhaba millet. Şimdi Klasik Survivor'dan ağaç kesme göstereceğiz Batuhan.
Ağaç kesme gösterilir mi oğlum? Ağaç keseceğiz. İlk bölüm.
İlk bölüm olarak ağaç keseceğiz. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Ben o ağaca gidiyordum. Lan.
Aynen.
Tövbe tövbe. Çekiyorum. Kes. Kesme. Hadi hemen balta yapacağım ben.
Ben balta yapmıyorum. Direkt elimle dalıyorum.
Oğlum ev zor ya. Zoru severiz hacı. Değil mi?
El güzeldir ya.
Oğlum şuraya koyuyorum işte. Lag var mı?
Ağaç kesmeyi göster.
Oğlum çok iyi. Bilmeyenler var oğlum.
Ağaç kesmeyi bilmeyenler mi var?
Var. Oğlum yeni oynayanlar ne biliyor ki? Sağda balta yapayım mı?
Yap. İyi olur.
Dur. Yaptım.
At.
Al attım. Lan. Sen ayrı alemlerde takıl. Al. Attım, önüne attım.
Gel. Arkadaşlar ilk videoda ikimizin de 64 tane odunu olunca kapayacağız. Birazcık sıkıcı geçebilir ilk video, anlarsınız.
Yani. Aslında ikinci video Spliff çekmiştik ya. Onu
Onu koymayacağız.
koymayalım mı?
Hayır. Çok kötü.
Niye?
Kötü yaptık oğlum. Hatta senin sesin gelmedi ya.
Aa evet. Arkadaşın şeyinde adı ne? Bilgisayarında biraz problem var da.
Bu benim bilgisayarım değil.
Evet. Onun bilgisayarı olsa problem olmaz. Eşek kadar ekranı var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Doğru değil mi?
Öyle değil.
Ben laptop seviyorum. Ben laptop kullanıyorum. Hem her yere götürebildiğim için bence daha kullanışlı oluyor da. Serverda lag yok değil mi?
Oyun oynamak için. Ne?
Lag yok.
Lag bug yok.
Heh. Abi Spliff'te çok lag vardı ama ya. Hem de iki kişilikti.
Aynen. Demek ya şey diyor ki, oyun diyor ki video çekecekseniz survival çekin lan.
Aynen.
Notch survival çekmeyeni oyundan atıyor.
Aynen. Sende kaç odun var?
31.
Bende 25. 31 olunca söylerim. 29.
30 tane var.
31. 32 oldu. Ya oğlum benim ağaçlarıma dadanma lan.
Tamam gittim.
Ya tam kesiyorum.
Özür dilerim abi.
Oha lag oldu.
Yo.
Lag oldu. Ağacı kestim geri geldi.
Bende yok.
36 tane var.
Kaç?
Hadi 40 tane, 40 tane yapıp mı bitirelim?
64.
Kimle uğraşacak? Tamam.
64 diyorsam 64.
O zaman 2 tane keselim. 3 tane keselim. Bekle hacı. Tövbe. Şif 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 şif.
<laughs> C C C.
Oğlum ben de C. Ben diken. Ben diken de ne kötüymüş hacı ya. Lan benim o.
Ya siz şimdi dersiniz arkadaşlar. Ha, şif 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 ya da C C C ne diye anlatayım mı?
Anlat anlat.
Şimdi biliyorsunuz shift'e basınca karakter eğiliyor. Ve siz anladınız.
Bu kadar yeter.
Aynen. <laughs> Anlayan anladı.
Anlayan anlar. Dur bir tane daha yapıyorum. Sen de bitti mi balta?
Yo.
İyi bitsin. Dur bir tane yapayım mı sana? Yaptım.
Oğlum bana niye yaptın?
Yapmayayım mı?
Yap yap.
Ben tutarım. Vermeyeceğim ki.
Böyle olsun.
Yapma diyorsun.
Tamam yap.
Lan!
Ben bir taneyle yetinirim.
Yemek var mı? Yemek var mı?
Yo. Ne yemeği lan? Daha yeni başladık.
Acıktım lan ben.
Benimki full lan.
Ben de bir tane eksik. Nasıl ya?
Kaç tane var sende?
Ney?
Odun.
Oha 2 tane gitti.
Odun kaç tane var lan?
Odun 46.
Bende 64 oldu. Planke çevireyim mi?
Plank çevir çevir.
Çevirdim gitti. Aa, bak. 4 tane 64'lük var.
Evet. Ben de 52. Ne zaman 64 oldu lan?
Ne yaptım?
Dur bende de oluyor. Bende